Lulu çok yalnız kalmıştı. Çünkü annesi gittiğinde hep karanlıkta kalıyordu. O yüzden yemek yemiyordu ve su içemiyordu. Çok çaresiz kalıyordu. Hep böyle mutsuz oluyordu. Gün ışığına hasret kalmıştı. Her zaman dışarı çıktığı için annesi bu çocuk hep yalnız yaşıyordu. Mutsuz olduğunu ve çaresiz kaldığını belli etmiyordu. Bu durum bunu çok üzüyordu. Hey lütfen buraya gel anne. Artık seni çok özledim diyordu. Ama annesi hiç dinlemiyordu. Yalnız bırakıyordu bu çocuğu. Öpmek, koklamak istiyordu. Ay hapşıracağım. <coughs> Hep şunu söylerdi. Lütfen Lulu, biraz akıllı ol. Artık yalnız kalmaya alışmalısın. Seni seviyorum tabii ki. Hayır anne, beni yalnız bırakma. Hep benimle ol. Benimle gez diyordu. Çünkü karanlıktan çok korkuyordu bu çocuk. Çok tatlıydı. Ve çok akıllıydı. Merhaba Lulu diyordu. Ve bazen de hayır Lulu diyordu. Evet evet kakasını da yapabiliyordu. Bu durum onu çok rahatlatıyordu. Değil mi Lulu? Hmm, aşkım. Cici kuş Lulu. Merhaba Lulu. Evet böyle tüylerim dökülüyordu. Ve sürekli tüylerimi yoluyorum diyordu. Artık yeter, yeter artık diyordu değil mi Lulu? Cici kuş. Cici kuş. <laughs> Seni çok seviyorum Lulu ve öpüyorum. İyi geceler Lulu.